Edit serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde keyframe'lerin nasıl yapıldığını ve nasıl çalıştığını temel olarak anlatacağım. İlk başta CapCut'ta yeni bir proje oluşturacağım. Bu projeye bir fotoğraf koyacağım. Ee, mesela Alight Motion'ın logosunu koyacağım. Ee, bu logoyu arka planını sileceğim ben. Arka planını silmek için şöyle arka planı kaldır, krom anahtarı diyerek yoğunluğu fazlalaştırarak silebilirsiniz. Ama asıl konumuz bu olmadığı için bunun üzerinde fazla durmayacağım. Bu klibi bir buçuk saniye yapalım. Bir buçuk saniye olsun. Animasyon fazla uzamasın. Şimdi baştan ayarlamaları yapmamız lazım. Yoksa keyframe kısmı biraz karışabilir. İlk başta fotoğrafı düzenleyelim. Şöyle biraz küçültüyorum. Sonra mesela animasyon nerede başlayacağını seçiyorum. Ee, sol üstten başlasın ve sağ üstte bitmesini istiyorum. Başına bir tane şu sağ ortada olan dikdörtgen objeyi koyuyorum. Artı falan var. Ondan koydum başına bir tane. Bir tane de sonuna koyacağım klibin. Evet. Şimdi şu baştakinden sondakine kadar, sondakini biraz şuraya alıyorum. Ve oldu. Şimdi klibi başlattığımda animasyonla bir şekilde gidiyor. Ama mesela ben biraz daha farklı olmasını istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Ortasına bir tane daha koyalım. Sonra ortadakini şuraya koyalım. Sağ üstte. Sol üst, sağ üst, sağ alt yapacak şimdi. Evet, böyle olacak. Ee, bu şu an animasyon bu kadar kaliteli olmadı. Bunun kaliteli yapımını size bir dahaki ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.